O kapımızın önüne kadar geldiler. Pişmanlık diyeceğimiz bir şey yok. Tamam. Tamam. Metafamincilere karşı savaşımız devam edecek. Tamam. Başarmanın yarısı. Karşı rakiplere baktığın zaman koca koca kurumlar, iş, düştükleri durum içler acısı. Bugün bir üniversitenin durumuna bakıyoruz. Topçu bile gitmiyor. Yani topçu bile gitmiyor yani. Büyük bütçeler var döner sermaye, e, rektör arkasında ama idare, kötü idareciler yüzünden bugün geldiğimiz nokta e, üniversite futbol takımına kimse futbol oynamak için gitmiyor. Bize geçen seneden beri müracaat eden topçu sayısı, oynamak isteyen topçu sayısı yüz yirmi altı. seksen sekiz tane lisans çıkarttık. Şimdi de U on üçü kuruyoruz. otuz bir Mart'ta ilk maçımız başlıyor. Altyapıya önem vereceğiz. Yani Bal Ligi'ne çıktığımız zaman U on üç, U on beş, U on yedi, U on dokuz hepsi hazır olacak. E, amacımız onlarca insanı pislikten, kahve köşelerinden, kafelerden kurtarıp e, futbola maddiyatı da katarak, maddiyat niye diyorum? Yani bir topçuya haftada yüz elli iki yüz lira para verdiğin zaman e, tabii ki genel anlamda idare ettiremez kendini ama hiç değilse biraz daha ilerisini bulmak için çalışma hırsını, azmini geliştirir. Ben bu para işini çıkardım. Birçok kulüp başkanı geldi buraya, bana dedi ki başkan para işini abartma dediler. Futbolcular bize diyorlar ki işte Rüstem Paşa'ya örnek gösteriyorlar. E, niye para vermiyorsun? Ben de hepsine demişimdir, kızmışımdır da verin kardeşim dedim. Yani şimdi bir gence yirmi yirmi beş yaşında bir gence yüz elli iki yüz lira veremiyorsan da bırakın gidin demişim. Evet. Ve bugün Elazığ amatörünün düştüğü durumlar içler acısı. Biz geldik, heyecan geldi, tribünlere heyecan geldi. Simitçisine, kafecisine, tostçusuna, çaycısına, herkese heyecan geldi. En başta da dedim, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Şahsınızda size ve televizyonunuza teşekkür ederim. Herkesin işi gücü. Evet. Tabii Rüstem Paşa taraftar grubu Karakoçan maçıyla tribündeki yerini alacaklar. Şu anda seksen iki kişilik bir ekibiz. Yani bu rakamı Bal Ligi'nde kafa bin kişiye falan çıkarmayı düşünüyoruz. Her maçımızı binlerce kişinin izlemesine olanak sağlayacak imkanları Allah nasip ederse sunacağız. Tecrübeli değilim, amatörüm.
Kendim de amatörüm. Hata yapabiliyorum çünkü amatörüm. Yani heyecanıma yenik düşüyorum, agresif davranıyorum bazen ama bu tamamen emek veriyorsun ve haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır. E, lafı her zaman benimsemişimdir. E, zor, gerçekten zor. Diğer kulüp başkanlarına önerim, e, paranız yoksa parası olanlar kulüplerinizi yönetsin. Bu koltuk değil. Yani bugün benim gücüm olmasa kesinlikle bunu canlı yayında derim ki gücü olan biri gelsin Rüstem Paşa'nın başına geçsin. Hoşuma gider. Şu anki amatörün düştüğü durum işler acısı. yirmi tane takım var. Şunu acı acı söylemek istiyorum. dört tane takım birinci amatörde bu sene benden maddi yardımda ve forma yapmam için ricada bulundular. Ve bu şartlar altında onların benim rakibim olduğuna üzüldüm. Çünkü rakibimin hırslı, güçlü, maddi manevi karşımda olmasını isterim. Ama bugün rakibim gelip benden maddi yardım istiyorsa bu lig aslında bana zevk vermedi de işte biz kurtulalım gidelim Bal Ligi'ne. Amatör yine kendi kendine debelensin dursun yani.
kırk sekiz kırk sekiz yeterli misiniz? Takviye ekip gereği var mı?
Bizim arabada eldiven var mı abi?
yetmiş beş elli yüzde doksan dört iki şahıs. Durumu ağır. Ayrıca yetmiş iki elli bir yarı bilginiz olsun.
Şey, Suat Bey, yetmiş beş elli baksana, kimlik bilgilerine ulaşabildiniz mi?
İstanbul Mevlüt Sokak'ta
E daha hastaneye kavuşmadı ki. Daha yeni kavuşuyor.
Müsait bir ekibiniz İzzet Paşa Mahallesi, Kuzey Camii Sokak, numara on üç, Şok Market.
Bu arabayı bir geri alalım. Bu araba kiminse geri alsın.
Cemal abi. Cemal abi.
Oktay şu anda Rüstem Paşa Mahallesi, Nevruz Sokak'ta bizimle beraber bulunuyor.
Bu olayla bağlantılı.
Çıktım gittim abi. Hiç kimse araba kapalı abi. Ben kaldı geldi. Hayvan yatırdı.
Nereden geliyor arkadaşlar? Buradan giremiyoruz binanın içine.
Ama ekmek.
kırk sekiz kırk merkez kırk beş yirmi. Tekrar
Semih.